Let's go. Ver yavrum, ver sandalyeyi bana ver bak ver. Tamam sağ ol yavrum, ömürlü ol, ömürlü ol. İllallah.
Selamünaleyküm Nasreddin Hocam.
Selamun aleyküm Nasreddin Hoca.
Aleyküm selam, buyurun cemaat.
Hocam, bir derdimiz var hocam.
Anlatın hele.
Ahitlerimiz arkadaşlarımıza göz dikildi hocam. Okullarımıza, düşüncelerimize, inançlarımıza yasak konuldu.
Neyse ne yaz hocam? Sen gitsen şu garip bu mevzuyu bir görüşsen.
Siz de arkamdan gelirseniz, beni desteklerseniz giderim tabii ki.
Elbette geliriz hocam.
Elbette geliriz hocam. Elbette geliriz hocam.
Hadi gidelim madem o zaman.
Hadi.
Haydi gidelim, hadi bakalım. Haydi.
Helal olsun sana hocam.
Aslan hoca. Sen de olmazsan ne yaparız hocam?
Hocaların hocası, canım hocam, cicim hocam.
Hocaların hocası Aslan Hoca. Ha gayret hocam.
Kim tutar seni, yürü be hocam. Haydi bastır hocam. Oley oley. Haydi bastır hocam. Oley oley. Şşt, buralara yaklaştı millet. Alsanıza şunu. Hoca aslanları böyle tek başına gidiyor millet.
Hoca uyanmasın be millet. Başımızı belaya falan sokmayalım millet.
Yavaş kaçalım millet.
Yavaş millet. Millet.
Millet.
Millet.
Millet.
Selamun aleyküm nöbetçiler. Timur'la görüşebilir miyim?
Hop dedik. Ne dedik? Hop dedik. Kime dedik? Sana dedik. Nasıl dedik? Güzel dedik. Niye dedik? Çünkü yasak hemşerim yasak. Dur bakalım. Kimsin? Necisin sen?
Ben Nasreddin Hoca. Arkamdakiler de halk.
Hangi arkandakiler? Arkanda kimse yok ki hoca. Kafayı mı yedin yoksa? Nasıl koydun lafı ama?
İyi kodumla aferin.
Yahu kör müsünüz? Görmüyor musunuz arkamdakileri? Ana! Harbiden kimse yok ki arkamda. Yahu nerede bu halk?
Ula bu da Nasrettin Hoca harbi koban adam ha.
Vay be! Demek hepsi beni bırakıp kaçtılar ha. Bunların imanı işte bu kadar. Nöbetçiler, beni Kralımız Timur'un yanına götürün. Ona diyeceğim bir şeyler var.
Götürelim hocam, götürelim.
Oğlum. Mustafa şunları salma ya.
Hünkârım affet.
Hadi affettim, git bir daha olmaz.
Merhaba. Ne haber lan Tilki Timur?
Ne olsun be hoca, sürünüp gidiyoruz işte, senden ne haber?
Şairlik gidiyoruz Tilki Timur. Duyduğuma göre halkın inancına, özgürlüğüne savaş açmışsın. Ceplerini boşaltmışsın ha, öyle mi?
Doğrudur hoca, malum şeytanın bayiliğini aldık. Tüm bunları yapmamız gerek. Yoksa senin bu duruma bir itirazın mı var hoca?
Yok canım, ne itirazım olacak? Beni sana gönderen halk diyor ki tüm bunlar az oldu. Mümkünse bütün özgürlükleri ortadan kaldırsa da tüm kazandıklarımıza el koysa da kökten rahat etsek.
Elbette hocam, elbette. Onu da yapacağız tabii ki ama öyle birdenbire değil. Yavaş yavaş, ürkütmeden, çaktırmadan.
Böyle halkada, böyle halkada senin gibi kral yakışırdı zaten. Bana müsaade Timur, ben gideyim artık.
Aa! Katiyen olmaz. Vallahi bırakmam hocam. Misafir ol gel bana, börekler açayım sana. Param pulum yok ama sen ısmarlarsın be bana.
Bir saniye. Baya geç olmuş. Kalayım bari de.
Buyur hocam, buyur.
Kalayım bari de, kalayım hadi kalayım.
Beraber gidelim.
Kalayım tamam.
Ya Nasrettin Hoca dönmedi. Ne oldu acaba?
Bu hoca biraz deli galiba.
Senin ne işin var Ankara bayrağı falan? Yani tamam, Timur biraz zalim olsun. Sonuçta gör paylaşırız. Durduk yere başımızı belaya sokmanın ne gereği var?
Harbi ya, haklısın. Yok özgürlükmüş, yok sömürüyormuşuz. Sana ne ya? Sen mi kurtaracaksın bu vatanı artist?
Ya yoksa bu işlerde hocam bir menfaati falan mı var?
Elbette canım, yoksa ne diye uğraştın bu işte bu kadar?
Bu hoca falan değil. Bu terörist terörist. Böyle asmak lazım, asmak.
Ya bırakalım kardeşim şimdi bunları konuşmayı. Namaz vakti yaklaştı. Hadi camiye gidelim.